Araf yüz on altı Kırık Meal. Kale Musa aleyhisselam dedi. Ne dedi? Elku, siz bırakın. Felemma elkav, ne zaman ki onlar vadi dolusu malzemelerini bıraktılar. Seharu, büyülediler neyi? E'yunen nasi, insanların gözlerini daha. Vesterhebu, iyice korkuttular kimi hüm onları daha. Veca'u, getirdiler neyi? Bi sihrin, bir büyüyü, öyle büyü ki azim, pek büyük. Kale elku felemma elkav seharu e'yunen nasi vesterhebuhum ve ca'u bi sihrin azim. O Musa aleyhisselam ortaya koyacağınız şeyi önce siz bırakın dedi. Onlar yanlarında bulunan civalı, boyalı halatları, bastonları vadiye salıverip bıraktıkları zaman insanların gözlerini büyülediler. Büyülediler. Onları iyice korkuttular ve büyü konusunda pek büyük bir sihir meydana getirdiler.